Kerem'e ne yapıyorsun?
Evet, görüldüğü gibi ısındıktan sonra bulunduğumuz yerde hemen şurada koşu parkuru bulunmaktadır. Ve olduğu gibi haftada 2 kere koşmaktayız bu gördüğümüz sahada. Saygıdeğer seyirciler, az önce izlemiş ve şu anda izlemiş olduğunuz manzara Freiburg'a aittir. İzinli olduğum bu güzel ve mutlu günümde değişik ve hiç gitmediğim bölgelere ayak bastım. Çok yol katlettim. Yorulmak mı? Kesinlikle. Her attığım adımda sizleri düşündüm. Sanki sizlerle birlikteymişim gibi. Ama zaman zaman çevreme baktığımda yapayalnız ve kupkuru bir yerde hissettim kendimi. Yine de üzülmedim. En az sizlerle birlikte olacağımı tahmin ettim. Şu anda canlı bir şekilde ben izlemişken sizlere de film icabı tekrar ve izlettirmek umuduyla sizleri manzarayla yapayalnız bırakmaya çalışacağım. Umarım sevinirsinizdir. Ve ayrıca seyircilerimize sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Evet, ben sizleri fazla meşgul etmeyeyim. Ah, kendimi takdim etmeyi unutmuşum galiba. Evet, ben Deniz'in ismi Kerem'dir. Kerem Efendi. Belki tanırsınızdır. Evet, bana müsaade ve sizleri filmle baş başa bırakıyorum. Esen kalın. Süper. Tamamdır.